Tamam. İki tane kart grubumuz var. Sarı ve beyaz olanlar.
Hı hı.
Zarlarımız var. Zar başlangıcı belirlemek için her zamanki gibi. 3D printer'dan çıkmış şeyimiz de var. Normal standart dice'larımız da var. Şöyle. Şimdi amaç şu. Ardışık sırayla gezegenleri sıraya dizmek. 10 tane gezegenimiz var. Sarı kartlar şeydir, söyle canavar kartlarıdır ve yönlendirme yapar. O yönlendirmeye göre kartların ardışık sırası bozuluyor. Bunu sağlıyor kartlar.
Hı hı.
Ve <laughs> ardışık sırayı tamamlayan oyunu kazanmış oluyor. Bu kadar.
İki kişilik oynanıyor. Daha fazla değil.
4 de oluyor da kart yok şu an.
Ha, dört de olmuyor. Çift kişi mi olmak zorunda? 12. Çift kişi mi olmak zorunda?
Evet.
Ha, tamam.
Kaç?
3.
3. Ben atıyorum. Ben çekiyorum pardon.
Tamam.
Beyaz karttan çekiyorum önce.
Beyaz ne oluyor? Sarı canavar kartlarıydı.
Evet, bu gezegen kartları.
Ha, gezegen. Her turda birer tane mi çekiyoruz ikisinden de?
Evet.
Yoksa istediğimiz mi?
Hayır, yönlendiriyor. Kartlar next player goes on, goes diğer oyuncuya geçti.
Hı hı. Tabii tabii.
İngilizce olarak bu two turns lose, yani iki tur kaybettin gibi şeyler var. Komutlar var.
Anladım.
Onları takip ederek oynayacağız. Next player goes. Bunu buraya koyuyoruz. Şimdi sen çekiyorsun beyazdan.
Bunu da buraya koyuyorum.
Next player goes. Evet. Tamam. Şimdi bu repetasyon çok önemli. Bunu aşmaya çalışıyorum ben. Next player goes. Şöyle. Fakat bu oyunun orijinali de var.
Sarı çekebiliyor muyum şu an?
Bir saniye söyleyeceğim. Evet, sarıdan çekiyorsun şu an.
Niye çekmek zorunda mıyım peki?
Evet. Baştan başlayabiliriz. Bir tur daha oynayabiliriz belki.
Bunu kapatacağım mı?
Evet.
Duracak mı?
Ne diyor? Ne diyor?
Benim İngilizcem kötü yani.
Evet. Take another card. Şimdi bunu şuraya koyuyorsun. Şuraya koyuyorsun. Sıra bende.
Bu gezegen mi şu an?
Evet.
Ha tamam.
Next player goes. Şimdi sen çekiyorsun.
İstediğimden çekebiliyor muyum?
Hayır, sadece beyazda. Sonra sarıda.
Sadece beyaz.
Ne diyor?
Next player goes.
Tamam.
Yani bu next player goes. Bu replikasyonu artık şey yapmamız lazım. Lose two turns.
Aynen.
Sen çektin, ben iki tane kart çekeceğim.
Hı hı.
Sonra sarıdan iki tane kart çekeceğim.
Tamam. Her iki beyazda bir sarı çekiyoruz.
Lose two turns geldi ama ben bir kart daha çekme şansım var. Çünkü sen de aynı şeyi yaptın. Next player goes. Buradan ben iki tane çekiyorum bu sefer.
Her iki beyazda bir sarı çekiyoruz, öyle mi?
Mesela 8 ve 3 geldi şimdi.
Hı hı.
Bu ardışık sırayla takip etmiyor. 7 veya şey gelse, 9 gelse sorun yok. Ama bunu şöyle yapıyoruz yine. Şuraya koyuyoruz bu sefer. Heh.
Artık gelmeyince kayıp mı ediyoruz?
Ardışık sırayı bozduğumuz için onları şey yapıyoruz.
Ha, anladım.
Çöpe atıyoruz yani, öyle söyleyeyim.
Şimdi ben sarı mı çekeceğim?
Hayır, beyaz.
İki tane mi çekeceğim peki? Şey gelmişti ya.
Lose two turns.
Aynen.
Aha. Next player goes.
Aynen.
Evet, şimdi sarıdan çek. Biraz kafa karışıklığı var değil mi burada?
3.
3 geldi. Kaç bu?
8.
Yok. Bunu buraya atıyorsun.
İkisini de mi atıyorum?
Hayır hayır, sadece bunu.
Sadece bunu.
Son çektiğini.
Ha, sadece bunu. Tamam.
Son çektiğini atıyorsun. Şimdi yine ben beyazdan seçiyorum. Next player goes. Six'e go.
Hı hı.
Şimdi sen çekiyorsun.
Next player goes.
Take two cards. Bu farklı bir kart. Yani bu şu anlama geliyor. Sarıdan iki tane çekeceğim.
Ben mi siz mi?
Ben çekeceğim.
Ha, tamam.
İki tane 7 geldi.
Hı hı.
Bu gelmemesi gereken. Karıştırmadan dolayı bu. Karıştırmamız gerekiyor. Ardışık sırayı şey yap. Ben şimdi buraya 7'yi koyabiliyorum. Çünkü ardışık sıra devam ediyor.
Anladım.
Evet, devam et.
Ben şimdi hangisinden çekeceğim?
Beyazla.
Beyazlı.
İlk önce beyazla başlıyor. Take two cards. İki kart seçiyorsun sarıdan.
2. 2. 2 tane 2. İkisinden çekeceğim.
Orada ne var?
8. 8.
Olmadı. Buraya atıyorsun. Tamam. Next player goes. Bunu buraya atıyorum. Sen de sıra.
Next player goes.
Tamam. Take two cards. Take two cards. İki tane kart seçiyorum buradan.
Bunları tekrar oraya mı koyacağız?
Efendim?
Bunları tekrar karıştırıp buraya mı koyacağız?
Evet. Aynen. İki tane altı geldi. Altı.
Tamam, 6 size oluyor.
Altı. Hayır, olmuyor işte. Var zaten. Altı var.
Ha, 6 var.
Ha, bir dakika. Burada <laughs> isimde hata olmuş yalnız. İsimde hata var. Bu çöp. Burada bir hata var arkadaşlar. Bunu buraya koyuyoruz. Bunu buraya koyuyoruz. Tamam.
İsimde hata yapmışım da.
Evet, tamam. Şimdi ben ne yapacağım?
Şimdi beyaz ve sarıları karıştırıyoruz önce. Kafa karışıklığı var mı? Biraz var herhalde, değil mi?
Yo. Yo. Ben anladım.
Yok, değil mi? Sen de sarıyı karıştır. Evet.
Şey, siz karıştırın.
Tamam.
Oyun sizin ya.
<laughs> Nasıl buluyorsunuz oyunu arkadaşlar? Samimi olarak söyleyebilirsiniz. Sıkıcı veya değil.
Şey geldi biraz sanki oyuncunun tercih hakkı yokmuş gibi geldi.
Biraz
Aa.
aynen şey bir strateji kurmak isteseniz hani pek ona yönelik değilmiş gibi.
<coughs> Anladım. O değişiklikleri yapacağız. Burada başladık o değişikliklere. Bundan sonra ki versiyonda sketch olarak devam edeceğiz.
Hı hı.
Ve sketch olarak önce çıkacak, sonra baskıya alacağız. Sketch olarak çalışırsa evet.
Hı. Bunlar oyuncunun tercihleri mi olacak? Ha tamam.
Evet, oyuncunun tercihleri olacak.
Bir de şey çok tekrar ediyor. Take işte next player, next player, next player o biraz tekrar etmiş gibi.
Take two cards veya işte take another. Evet. Orada bir şey var. Evet, ben çekiyorum şimdi.
Hı hı.
Next player goes.
Tamam. Next player goes.
Ters çekiyoruz. Lose two turns. Lose two turns. Ben iki tur kaybettim. Sen beyazdan iki tane çekiyorsun şimdi.
Lose two turns.
Evet.
Next player goes.
Tamam. Bende sıra. Next player goes. Evet. Ne diyor?
Next player goes.
Evet. Reputasyon çok fazla. Next player goes.
Senin yıldığın yanına. Next player goes. Aa, selam.
Ne haber?
Nasılsın?
Next player goes. Evet, tamam.
Take two cards.
İki tane sarıdan.
6, 5. Bu ikisini koyacak mıyım?
6-5.
Bu 8 ama.
6-5.
Yok, bu 8.
Yok.
İkisi de çöp mü?
Yok. İkisi de çöp, evet, maalesef. <laughs>
İlk kartı 3'ten seçmek iyi değil.
Evet. Next player goes. Biraz zor bitecek gibi.
Next player goes.
Evet. Next player goes.
Next player goes.
Take two cards. İki tane kart seçiyorum.
Tamam.
5 ve 4 geldi. 4, 5.
Sizde oluyor.
Evet. Şu an ardışık sıra böyle gidiyor. Sorun yok. Evet, şimdi sende sıra.
Beyazlar bitti.
Beyazları karıştıracağız yine.
Ben şeyi anlayamadım. Beyazdan ne zaman sarıya geçtiğimizi anlayamadım.
Hı hı. Önce galiba. Next play goes. Evet.
Take two cards.
İki tane sarıdan çek.
Birazcık öyle.
Zor değil aslında da.
1 ve 4 olmuyor.
Tamam. Olmadı mı?
1 ve 4.
Tamam. Tamam. Next player goes. Evet, tamam.
Next player goes.
Evet.
Next player goes.
Next player goes.
Kurallara benim bir daha bakmam lazım. O çıkıyor ortaya.
Olabilir valla.
Take two cards. İki tane sarıdan çekiyorum şimdi.
Ben çok lacivert çekiyorum. Bu sefer valla oynamak değil de gözetmek.
5 ve 9 geldi.
Ya da bir de eğitim
5 ve 9.
Yok.
İşte olmuyor.
Sizde olmuyor.
Yok. Tamam.
Olsun <laughs> zaten
Next player goes.
Evet.
Bugün de katılıyor musun?
Aa, pardon, beyazdan çekiyorum.
Ya bir şey olmaz. Belki bir daha olur.
Next play goes.
Dördüncü olsam bile kim beşinci de çekme.
Next player goes.
Yok şey, biz de şaşırdık valla.
Next play goes.
Abi hiç beklemiyorduk böyle oldu.
Next player goes.
Yok, valla bakalım.
Next play goes.
Bu tur da bayağı üzücü oldu aslında.
Lose two turn.
İki tur kaybettim. Ben iki tane sarıdan çekiyorum şimdi. Yok. Önce beyazdan sonra sarıdan çekeceğim.
Ay 71'de de bayağı olması lazım.
Next player goes. Lose two turns geldi.
<laughs>
Ama yine de karttan çekiyorum. Anladın mı?
Onlar hem Çanakkale'ye gitmişler galiba diyorum, hem de buraya geleceklermiş.
8 ve 10. 8 tamam.
İkiye ayrılmış.
10. 10 yok.
Koy de
Evet, tamam. Devam.
Beyazlar bitti.
onların 20 yıllık bir şeyi varmış.
Nasıl gidiyor? Çekiyorsun değil mi?
11 dakika olmuş.
Kaç?
11.
Çok iyi.
Valla yeni bu yıl falan açıldı orası. Burası boştu. Geçen yıl. Ondan sonra işte bu development için böyle okula bağlı olmayan bir yer açıldı işte. Onlar şimdi yardımcı olacaklar. Birazdan işte giriş konuşma falan yapar. Sonra bize katanlara
Evet.
Next player goes.
Next player goes.
Next player goes.
Çok fazla reputasyon var. Take two cards diyor. İki tane sarıdan seçiyoruz.
Geçen dönemden sonra bir daha Gamegele'ye girdim. Kadıköy'e de iki defa falan gidiyorum. Şey,
3, 7. 3 var. 7 yok. 7'yi buraya koyuyoruz.
Next player goes.
Şu an ben avantajlıyım. Next player goes.
Next player goes.
Ama hiç belli olmaz. Yani lose two turns.
Yeni geldi geliyor.
Hiç belli olmaz. Sana da geçebilir.
Şimdi ben
Sen iki tane beyazdan seçiyorsun.
Bilmiyorum, ben genel şey nedir otobüsün dışında bir şey kullanamıyorum.
lose two turns. O da şeydi. Next
<laughs> Şu mavi araçları hala çözemedim.
geçiyorduk normal.
Next player goes.
Next player goes.
Aslında kampüste böyle 7 9 daha
Next player goes.
Next player goes.
Take two cards. İki tane sarıdan seçiyorum.
<laughs> biraz öyle.
8 geldi. 8 var. 10 geldi. Yine olmadı. Yine olmadı.
Olabilir valla, istiyorsan bir ara şehri gezelim, okulu gezdirelim.
Next player goes.
Bu karıştırma işi de biraz can sıkıcı değil mi? Makine lazım bunun için.
Yok, karıştırma kolay aslında.
Az kart olduğu için. Değil mi?
Aslında burası da güzel.
Evet.
Şey çok. Pas kartı çok.
Okulun güzel yerlerinden birisi, görevimiz var.
Sarıdan çok az çekiyoruz.
Evet.
Yani bir de biraz full şans ya.
Sıkıntı orada. Full şans, evet.
Bugün olur en azından.
Bir şey yok. Strateji yok oyunda.
Bunları turnuvadaki şeyleri kontrol etmem lazım ben.
Evet, beyazdan.
Take two cards.
Tamam. İki tane sarıdan çek.
Ne yapacağım?
1 ve 4.
Next player goes. Evet, sen de.
Bu da var.
Next player goes.
Bu projeksiyonu konuşmadan sonra yapabilirim ancak.
Take two cards. İki tane sarıdan seçiyorum. 6 geldi yine.
Ben hocam size
5 geldi. Yine kaybettik. Sıra bozuldu.
Buradan çekmeye gerek var mı? Çünkü sarıdan çekemeyeceğiz ya. Hani iki tane sarıdan çekmeye yarayan kart var. İkisi de geçti şu an.
başkaları masmasını bıraksınlar.
Hani bundan iki tane var. İkisini de çektik şu anda.
Evet.
Hepsi next player goes. Bazıları da işte iki tur kaybet. Onları beyaz çekeceğiz. Otomatikman beyazları şu an karsak daha iyi.
Tamam.
Var.
Bunları karayım mı?
Yok, onları değil. Ha, onları karacaksın, evet.
Neydi oyunun ismi?
Galaxy Adventure.
Abinin oyunuymuş.
Denemek için oturduk bakalım.
Başladınız mı?
Aynen. Sizde. Ya biraz şansa dayalı bir oyun ya.
Next player goes.
Hatta bayağı şansa dayalı bir oyun.
Evet. Evet.
Kart çekeceğim. 4 ve 1. Bunlar hep 4 ve 1 geliyor. Tövbe estağfurullah.
4 ile 1 mi geliyor?
Aynen. Bir şey yapman lazım.
Next player goes.
Çekiyorsun.
Hı hı.
Siz de bunları da işte sırayla dizmen lazım.
Next player goes.
İlk neyin geldiği önemli. İki kere siz çekeceksiniz.
İki tane.
Aynen.
Tamam.
Sen niye video çekiyorsun?
Öyle dediler.
Abi öyle
Next player goes. Lose two turns.
Sen oynamıyorsun.
Aynen oynanmıyor.
İki kişilik oyun.
Oyun çift kişiyle oynanıyor. Sen ne yapıyorsun?
Ben yeni geldim, öyle bakınıyorum. Oyun bulamadım.
Bitsin oynarız ya.
İki tane bir geldi ya.
Bitsin oynayalım bir şey.
İki tane bir geldi. Evet.
Çok eğleniyorsun. <laughs> Fark ediyorum bunu.
Next player goes.
Oynasam bari bir video.
Evet.
Sizde.
Next player goes.
Sizde.
Take two cards. İki tane kart seçiyorum.
Biz anladık ya genel olarak.
Aha.
Bitirmeye gerek var mı?
Sen kaybediyorsun galiba.
Aynen ben şu an kaybediyorum.
İki tane iki. İki tane iki geldi. Bunlar buraya.
Birisi oluyor.
Hayır.
3 var ya.
Beni.
Tamam.
Tamam.
Yine şey yapmamız lazım. Ardışık sırayı bozmamamız lazım.
Bitti. Bitirmeye gerek var mı ya? Biz anladık.
Biraz şey zaman alacak gibi.
Tamam.
Aynen.
Tamam. Tamam. Teşekkür ederim gençler.
Şey yapabilirsiniz aslında.
Rica ederim.
Tamam. Şimdi ilk başta oyuncunun seçiminin olmaması bence en büyük şey eksiği.
Tamam.
O çünkü çok büyük. Evet.
Şunu seçiyorum. Oyuncu.
Hayır, oyuncunun seçimi derken oyuncunun bir strateji yapması veya bir tercih yapmaması.
Ha ha ha.
Oyuncunun bir tercih yapması gerekiyor bence.
Ha, anladım.
Mesela bunlar dediniz. Mesela hani beta'da olduğu için galiba yok henüz.
Evet.
İki, çok fazla reputasyon olması belki oyuncuyu sıkabilir. Çünkü sürekli tek sıradaki oyuncu diyor. Bir de şeyde şöyle düşündüm. Şimdi hani sıralıyoruz ya. Bu sıralamada şöyle bunun bir dengesi olması gerekiyor bence. Belki onun için bir bilgisayar simülasyonu yapabilirsiniz. Hani doğru sayı.
Tabletop diye bir şey var. Tabletop Simulator diye bir şey var.
Hı hı.
Ha biz biliyoruz.
Aha. Onunla denemek istiyorum ama ücretli.
Hayır, direkt bunu şey de yapabilirsiniz.
Para olduğu zaman.
Hani bir hani
Para olduğu zaman şey yapacağım. Open source versiyonu varsa, open source free versiyonu varsa bulabilirsem onu deneyeceğim tekrar.
direkt basit bir Python kodu yazıp da hani şey yapabilirsiniz ya da yazdırıp birisine hani ihtimalleri denerseniz şey hani bu olasılığın aslında en iyi kaç kartta olduğunu bulabilirsiniz. Yani çünkü kart sayısı burada biraz önemli. Hani kart sayısı
Evet. ChatGPT 4 bunu yapabiliyor. Ben de üyelik var bende.
evet yapabilir. Hı hı, bizde de var.
Aha.
O yapabilir.
Öyle yapalım o zaman. Öyle. Teşekkür ederim gençler.
Rica ederiz.